It was at this moment that Nathan knew.
Teslim ol dediler lan, teslim ol dediler.
He fucked up.
Oğlum siz kim Hunter'a rol vermek? Hayırdır?
Hayır, siz kim Joker rol vermek? Sikerim bugün ha.
Selamünaleyküm.
Sound resumed.
Arkadaşlar, bugün
Komutanım.
önemli bir gün arkadaşlar. Bunu hepiniz farkındasınız değil mi aslanım? Değil mi? Farkındasın değil mi? Mustafa.
Evet komutanım.
Şimdi arkadaşlar duyduk ki SHD çetesinin 3-5 azılı üyesi bankayı soymaya çalışıyorlarmış. Yani aslanlarım, biz bunu çok duyduk değil mi Kaplancım? Çok böyle insanları gördük, çok bu lafları duyduk.
Komutanım ayağınıza ne oldu?
Sana ne lan? Sana konuş dedim mi ben? Şimdi bak konuyu saptırırız senin. Neyse sinirlenmeyeceğim. Bu bir adet zırhlı aracımız var. Şurada gördüğünüz gibi. Ve 7 adet aslanımız var. Bu aslanlar bu bankaya girecek. O bankayı temizleyecek. Alnının akıyla çıkacak. Mehmet.
Her zaman yaptığımız şey komutanım.
User in your channel was kicked from the server.
Evet.
Buyurun komutanım.
Aslanım, son bankanın sonucu ne olmuş?
İçlerinden geçip kasayı kilitlemiştik komutanım.
Yine geçeceğiz. Yine geçeceğiz. Şimdi Sezgin, Kaplan.
Dinlemede komutanım.
Bize başını kaldıranın başına ne yaptık?
Tarihe gömdük, tarihe.
Kestik kestik.
Kuma döndüler.
Bugün de keseceğiz arkadaşlar. Polis arkadaşlarımız burada. Beraber bir operasyon düzenleyeceğiz. Unutmayın arkadaşlar. Vatan söz konusuysa gerisi teferruattır. Selam olsun herkese. Bravo. Şimdi arkadaşlar, Mehmet gel buraya. Gel buraya Mehmet. Benim bu ayağımı niye laf ediyorsun lan sen? Ulan ben küçüklükten beri topalım, bilmiyor musun lan şerefsiz.
Ben size Büyülü tarifiyle iyileştireceğim.
Kes lan sakat.
Kim lan bu?
Komutanım.
Anneanneme büyülü
Bu arkadaş size büyü yaptı, büyü sihir yaptı.
Lan şşş, bir dakika bir dakika. Sen utanmıyorsun.
Olur vallahi.
Komutanım salın. Komutanım geri çekilin.
Tamam dur lan, sen de hemen gaza geldin. Bebek gibi komutanım. Hiç hoş değil, bak şuna bak. Şunlara bak. Kanı kaynıyor bunlar, genç adamlar, genç adamlar. Bak geliyor, kaç kaç. Vallahi
Kime vuruyor?
Kaç kaç kaç, lan kaç mı yapıyor?
Kardeşim ne yapıyorsun? Korktum amına koyayım.
İllegal uyuşturucu maddesi saplanan ve şahıs yakalandı. Size getiriyoruz.
Geliyor bak, geliyor. Geliyor bak.
Psycho ya. Al atladı psycho.
Gerizekalı.
Kardeşim ne yapıyorsun? Korktum amına koyayım.
Komutanım dilini yutmuş herhalde ya. Konuşmayı sevmiyor arkadaşlar.
Acaba Türkçe bilmiyorum ya.
Hey man, do you speak English? Man.
Man.
I speak Russian.
Russian.
Oh,
Okay, ben biliyorum komutanım, ben konuşurum, rahat ol. Man, suka and davay davay.
<laughs>
Kardeşim ne yapıyorsun? Korktum amına koyayım.
What are you doing?
Doing kaldık.
Bonsai tarla, tarla.
Bonsai tarla. Nice, nice, nice. Güzel İngilizce.
Coco, Coco, Coco.
Kokaino.
I just driver. I just
Marijuana.
Just driver? Oh my god, no, no, no.
Yeah.
You shoot my hurt.
You hurt my feelings, man.
İngilizcenin bittiği nokta ya.
Why you shoot my heart with your weapon, huh?